Her afet ihmalin ürünüdür. Doğayı korumak afete dirençtir. AFAD Bursa, çevre duyarlılığını afetlere hazırlık anlayışıyla bütünleştiriyor. Destek gönüllüleri, her alanda aktif, bilinçli ve hazır.
İşte buralar bize emanet. Bu emanete sahip çıkmamız lazım. Bunun birinci görevi de temiz kullanmak.
Afetlerde sahada olanlar bu kez Marmara Denizi için bir araya geldi. 3 Haziran 2025'te Mudanya Güzelyalı Burgaz Altınkum Plajı'nda AFAD Bursa koordinasyonunda çevre temizlik etkinliği gerçekleştirildi.
İnsan kökenli afetlerden olan çevre kirliliği ile ilgili bir farkındalık oluşturmak için bir araya geldik.
Değil. Temizlikte herkesin şahsi sorumlulukları, özellikle de çevreyle ilgili duyarlılıklarının olması gerekir.
AFAD Destek Gönüllüleri öncülüğünde DASKUT ve Mudanya Belediyesi arama kurtarma ekiplerinin katılımıyla kıyı şeridi, su üstü ve su altı bölgelerinde kapsamlı temizlik çalışmaları yürütüldü. Etkinlik Marmara Denizi Günü kapsamında düzenlendi. Amaç, denizlerin korunmasına, sahillerin temiz kalmasına dikkat çekmek. Çünkü çevreye duyarlılık yalnızca bir temizlik faaliyeti değil, toplumsal bir bilinç, afetlere karşı uzun vadeli bir hazırlıktır.
Oluşan müsilaj denizlerimizde maalesef yaşayan canlıların solungaçlarını tıkayarak ölmelerine sebebiyet veriyor.
Afetlere hazırlık sadece sistemle değil, insanla mümkündür. Ve o insan sensin. Bir öğretmen, bir üniversite öğrencisi, bir esnaf, bir mühendis, bir emekli. Bu gönüllülük hareketi farklı hayatların ortak sorumluluğudur. Her AFAD destek gönüllüsü kendi mahallesinin, kendi şehrinin fark yaratan sesi olur. Ve o ses gerektiğinde sahada bir adım öne çıkar. Bu hikayede kahraman olmak için bir ünvana ihtiyacın yok. Sadece hazır olmaya, katkı sunmaya ve yola çıkmaya istekli olman yeter.
Biz temizliği yapıyoruz. Önemli olan bu temizliğin kalıcı olarak devam etmesi. Sizlere çok iş düşüyor. Lütfen duyarlı olun.
Gerçek hikayeler sahada yazılır. Tarih, elini taşın altına koyanları yazar. Sen de AFAD destek gönüllüsü ol.